Başladı mı?
Başladık başkanım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Arkadaşlar Savaş Dağ kardeşimiz bize biraz destek amaçlı. Biraz daha doğrusu bize elimizi güçlendirdi, kolaylaştırdı. Ben mezat falan yapamıyorum. Kupalar yüzünden her şeyde de bunu söylüyorum ama gerçekten çok sıkıntı çekiyorum. AYAŞ burada 100 kilometre Ankara. Kuşları gel, git, yemle, geri git, gel git, her gün. Kupaya mı gideyim, buraya mı gideyim falan filan. Mezat mı yapayım? Bu aralar mezatı falan düşürecek halde hiç değilim. Onun için kuşlar da bu mezatı aldığım kuşlar, benim sağdan soldan aldığım kuşlar çok, bayağı da çok. Savaş kardeşim de arkadaşlar dedi, bize dedi sağdan soldan kuş alıyoruz dedi. En azından dedi ver de değerlendirelim dedi. Ben dedim seve seve.
Ya tabii iyi kuşlar en azından bilinen kuşlar kardeş.
İyi kuşlar abi. Bak abi yani ben bunların hepsini seçip seçip aldım. Şunu ben bir kendi mezatımda koysam 5000 liraya satarım.
Evet.
Ondan sonra bunların hepsi tanınmış.
Ne bu çikolata takımı abi?
Ağasının da kuşu var, paşasının da kuşu var. Bu kuşların içerisinde tek tek isim saymaya gerek yok.
Evet.
Kardeş ondan sonra atla deve de değil, tamam mı? Seni beni kurtaracak şekilde, ben çok fazla parasını da burada değilim. Seni kurtaracak şekilde, tamam mı?
Evet.
Biz amacımız ne burada? Hem sana destek olalım, hem de bu kuşlar rezil rüsva olmasınlar. Ben mezat yapana kadar biraz ben rahatlayayım.
Aynen aynen.
Yediğim yazık bana. Onun için atla deve değil. Alan arkadaşlar güzel kuşlar alsınlar, sahiplensinler. Güzel güzel kuşlar. Dünyanın kuşunu alıyorlar. 5 bine, 10 bine, 20 bin lira. Bunlar para mara değil. O kuşlardan da çok iyi kuşlar ha. Ağa paşanın kuşlarından da iyi kuşlar.
Evet.
Aslında bak burada bir sürü
Vallahi biz de anlatıyor başkan. Dilimiz dost bitti. Biz de anlatıyoruz.
bak.
Sen koy abi tezgahı koy hem de görmüş olsunlar.
Bak abi.
Evet. Boz dumanlı erkek, boz dişi.
Bak abi al. Al abi.
Bir boz dişi daha arkadaşlar. Bu erkek.
Bu erkek lan.
Bir boz erkek daha.
Şunla şu herhalde takım kardeş.
Evet, bozlar bir.
Bununla bu ikisi takım. Bunu ikisini takım yap. Şu ikisini. Bu ikisi ben niye çıkarttım ya? Ben ne kadar aptal bir adamım kuşlara bak.
Aleykümselam Ayhan, hoş geldin canım.
Ondan sonra gerçekten şöyle.
O kızıl göz boz mu abi?
Bunları bana belki tanırsınız Vedat Taşlar İzmir'de. Benim kendime hediye aldığım kuşlar. Kendim yani mezatı aldım ama mezatın içinden seçip kendime ayırdığım kuşlar arkadaşlar. Vedat Taşlar'la irtibata geçebilirler, sorabilirler, sen de arayabilirsin.
Ama o da söylüyordu bunları kendin ayır abi diye ısrarla.
İzmir'de Vedat Taşlar kardeşimizin bunları kendime ayırdığım kuşlar abi.
Evet söylüyordu yani bak. Kızıl göz dişi, boz.
Tamam. Ben şimdi bir sürü kuş var abi.
Boz dumanlı kızıl göz ak kuyruk.
Hangi bıktım yani, anladın mı? Vedat Taşlar'la irtibata geçsinler. Sen de irtibata geçebilirsin.
Çıkart abi, çıkart, devam et.
Tamam, bu kuşlar Vedat Taş, bu kuşlar Vedat Taşlar'ın kuşları grubu.
Orada bitse gel buraya çıkart abi.
Tamam. Siz şimdi şunlara bir bakın.
<coughs> Aa, orada bir de alta koyduk abi.
Şu erkekle hangisini beğenirsen bunun ikisinden birini.
Erkek olarak şey var abi.
Yani erkek olarak. Hangisini beğenirsen.
Kardeşime benim sözüm vardı bir tane erkek. İkisi de aynı.
İzmir'den misafirlerimiz var arkadaşlar. Dumanlı takkalı erkeklerden bir tanesi arkadaşlara hediye olacak.
Hangisini beğenirsen fizik yapısı olarak. Fark etmez, ikisi aynı kuş. 40 senelik eski soylar bunlar. Tamam. Bu da böyle bir erkek.
Zaten ikisi de aynı soymuş.
Tamam mı? Bu abimize kalsın.
Çıkart bunları da kardeş.
Bunlar bak şöyle bak abi, gerçekten çok efsane kuş bak. Bu geçen sene kupada ikinci olanın amcası mıydı? Amca kardeşi miydi? Öyle hatırlamıyorum da şimdi. Yalan olmasın. Coşkun Tezel'in geçen sene benim kupada ikinci olanın kuşlarından. Bunlar da ben kendime ayırdığım, sorabilirler, teyit edebilirler.
Evet.
Kendime ayırdığım kuş.
Bu çubuktaki arkadaştan bahsediyorsun değil mi abi?
Bu erkek çok büyük bir erkek. Çubuktaki arkadaş geçen sene kupada ikinci oldu.
Evet, güzel kuşları vardı.
Abi çok güzel kuşlar var.
Canlı yayında hatırlıyor musun?
Akrep seferle beraber falan falan kuşlar, kuşlar, kuşlar. Gerçekten şu kuş efsane.
Canlı yayında ben sana dediydim ya abi, bana da kuş çıkartalım oradan diye.
Sana bak. Aha işte sana 8 tane 10 tane falan var.
Evet. Evet.
8-10 tane var. Normalde 4 tane Coşkun Tezel'i geri götürecektim ben. Nasip sanaymış.
Evet.
Ondan alacağım parayı sen verirsin. Ben bunları kendime ayırdıydım. Bunun eşini de sana göstereyim kardeş. Onun eşi. O kirlinin eşi de şu bozkirli.
Hmm.
Bozkirli.
Bunun kafası boynuzu ne yeri?
Boynuz var. Aldığımda da öyleydi ama hiçbir sakıncası sıkıntısı yok kardeş. Hiçbir sıkıntı yok.
Bu az önce yumurtadan kaldırdın. He.
Yumurtadan kaldırdım ben. Yumurtadan kaldırdım.
Tamam yavru yumurtada sıkıntı yok.
Bunlar çok efsane bir takım. Bunlar da al kardeşim. Coşkun Tezel onlar.
Tamam bildim çubuktaki olan abi güzel kuşları vardı.
Tamam mı? Bak. Bu da Coşkun Tezel abi. Teyit edebilirler, sorabilirler.
O
Bu da şu takkalının yeşili herhalde kardeş. Şöyle bak, bakabilirsin. Ne oldu?
strese girmiş.
Yok yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok işte. Bakabilir.
Dumanlı takkalının eşi bu.
Duman takkalının eşi onunla yakıştırdıydım. Ben ona eş yaptıydım da bilmiyorum artık ne.
Hmm. Aleykümselam Emre, hoş geldin canım.
Abi Coşkun Tezel bak. Tamam mı?
Bu da dişi hemen dumanlı.
Evet. Bu da Coşkun Tezel. Bunlar Coşkun Tezel'i ben kendime ayırdığım, kendime aldığım, teyit edebilirler. Tamam mı? Coşkun Tezel'den aldığım kuşlar abi.
Bu da mı oradan?
Evet. Bunun ayağı şey ya. Topal. Bunu sayma zaten. Onu atmadan.
O neymiş be?
Bu ne biliyor musun? Bu rahmetli Hacı Murat vardı. Hacı Murat abi vardı.
Duydum.
Hacı Murat abimizin kuşu.
<coughs>
Gerçekten efsane bir dişi. Çok güzel bir dişi. Ben kendime ayırdıydım bunu.
Gerçekten öyleymiş.
Ama benim kendi kuşlarım abi al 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 yığıldı. Bak gerçekten çok güzel bir dişi.
Bu nasıl bir kuşumuş la?
Abi al al güzel kuşlar alırlar. Ondan sonra bunların hepsi benim kendime ayırdığım kuşlar abi. Yani beğenip beğenip alıp kendime ayırdığım, kışın da mezat yaparsam satarım diye. Ama sen, bu da benim bir arkadaşım bana hediyesiydi abi.
Dumanı takka perçeme mi abi?
Dumanlı takla perçem. Valla çoğunu da unuttum. Neyin olduğunu da unuttum.
Arkadaşlar bu kuşlar hep Necdet abinin kupaya kuş puanlamaya gittiği yerde uçan kuş güzelse zaten kümes güzelse geçerli bir kümesse Necdet abi kupada kendisi hem beslemek hem satmak amaçlı ücretiyle, hediyesiyle her neyse adını ne koyarsanız koyun.
İşte Coşkun Tezel dumanlar. Bu da Coşkun Tezel. Dumanlı Belek de Coşkun Tezel.
Alıp kümesine getirdiği kuşlar arkadaşlar. Arap dişiye bak maşallah.
Vay bana.
Bu da erkeği mi abi?
Bu da dişi herhalde. Bilmiyorum ki erkek mi erkek.
Yok erkek.
Ha erkekse takım yapmıştı.
Erkek. Maşallah. Araplar öyle. Yanar dönerler böyle. Ayhan Tekin Arslan.
Şuna bak, canlı mı yaptın?
Tabii canlı. YouTube'da canlı abi.
Ha. Şu güzelliğine bir bakar mısın?
Değil mi? Renk, tonaj, monaj harika. Tırnaklara neye bak lan. İspanyol paça pantol giymiş gördün mü?
Bu da bıyıklar.
Evet.
Hepsi birbirinden güzel. Hepsi de marka.
2 5, 8, 10, 13, 14, 16, 18, 19, 20, 23.
Hepsi benim kendime ayırdığım, mezatlık gidip aldığım yerlerden var ya. Takım takım ayırdığım, kendime damızlık olarak ayırdığım kuşlar bunlar.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Hepsi kendime takım takım ayırdığım kuşlar kardeşim. Şu bir tane ayağı çok olan var, onu ben nasıl görmemiştim. O da Coşkun Tezel'in de herhalde.
Ha şu şey. Şu abi.
Neyse sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Gördün mü? Şu.
O öyle değildi ama herhalde niye öyle olmuş bilmiyorum. Ha ya boş ver ya. Onu boş ver. Onu da bir kardeşimize verirsin hediye gider.
Çolak Ayşe. Çolak Ayşe onun adı.
Ama benim burada en çok tuttuğum kuş şu kuş. Bak arkadaşlar. Bu kuş gerçekten çok güzel. Şu kuş çok güzel.
Çilli perçem değil mi?
Şu kuşlar arasında niye verdim ben bilmiyorum. Bir de şu bozlar var ya. Bozlar çok iyi. Ya kuşların hepsi birbirinden iyi abi. Ne yapıyorsan yap. Alan arkadaşlar güle güle beslesinler, gerçekten efsane kuşlar. Benim kendime damızlık olarak ayırdığım, bunlardan çalışacağım ya da yavrularını alıp uçuracağım. Çok beğendiğim kuşlar. Kendin gördüğün içeride daha 50 tane kuş var abi.
Evet.
Onlar da ben artık kışa kendime yaparım.
Evet arkadaşlar 23 tane kuşumuz var. 22.00'da görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Videoyu izlenip beğeni atmayı unutmayın. 22.00'da yine dünkü gibi güzel bir mezat geçirelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.
Bir de bunlar tüyle. Bir de tüyle müyle çıksınlar.
Evet.
Ayakları çok güzel. Yani ben kolay kolay çirkin kuş beslemem. Çirkin kuşu kümesime koymam. Bunların hepsi biblo gibi. Yanar döner şu dişi var ya.
Baksana abi lan.
Yanar döner şu dişi çok dehşet. Paça maça çok güzel bir dişi.
Bu kimin abi?
Bu yakalama.
Ayakalama.
Bu yakalama. Ben bir yerde yakalama. Ben bir yerden aldım bunu. Hatırlayın da para verdim ha. Yanlış anlama.
Ama çok güzelmiş ya.
Ama çok güzel bir dişi.
Titret bakalım.
Çok güzel bir dişi. Aha taklattı, gördün mü? Arap taklattı.
Biliyor demek ki taklatmayı.
Taklatmayı biliyor tabii. Tamam kardeşim.
Evet.
Arkadaşlar, alan arkadaşlar gerçekten çok güzel kuşlar alır. Sağdan soldan 10'a 20'yi alınan kuşlarla eşdeğer daha iyileri. Emin olun. Savaş kardeşim sebeplensin. Biz de biraz rahatlayalım. Buraya gelip gitmek gerçekten çok zor oluyor. Yani 100 kilometre.
Çok zor ya. Vallahi arkadaşlar
100 kilometre. Yazık kuşlara da yazık. Kapalı duruyorlar.
ben perişan oldum. İnanın ben perişan oldum gelirken.
Onun için bak savaşta geçen kuş yok. Kuş bulamıyoruz. İyi kuş dedi. Ben de dedim ki savaşa destek olalım, yardımcı olalım. Ben parası da pulunda değilim. Alan iyi kuş alır. Alın güle güle besleyin. Herkesin sahibiyle de teyitleşebilirsiniz.
Evet.
Herkesin sahibiyle teyitleşebilirsiniz. Alan arkadaşlar güle güle beslesin. Sana da bol kazançlar, hayırlı işler kardeşim.
Eyvallah, teşekkür ederim başkanım. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. 22.00'da yine YouTube kanalımızdayız. Güzel kuşlar arkadaşlar. Ben çok beğendim. Gerçekten üst düzey kümeslerden alınmış çok güzel kuşlar arkadaşlar. Yani Allah var şimdi. Başkanımız hesaplı da fiyat söyledi. Akşam sizlere sürpriz yapacağım bu kuşları. Tezgaha koyduğumu kapan kaptı arkadaşlar. Bu kadar söyleyeyim bakın. Tezgaha koyduğum zaman kuşları kapan kapar. Bu kadar söyleyeyim. Bunun haricinde bu kuşları bu paralara ne sahibinden ne de Necdet abiden alabilirsiniz. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Tezgaha koyduğumu hiç ikiletmeden orada kapın. Ben size söyleyeyim. Görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.